Herkese günaydın. Kahvemi alayım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. <laughs> Kulağımda kulaklık, müzik saldım. Temizlik yapıyorum dedim, bir şey yapayım. Yani bir durayım. Bir iki yudum kahve içeyim. Sabah kalktık erkenden, ablamla çıktık bahçelere. Sabah bahçelere gitmem normalde. Ama orada bir tur attık böyle. Köpeklerle bayağı bir oyalandık yani. Güzeldi bahçe. Sabah keşke çekseydim ama ne kamerayı aldım yanıma ne telefonu. O başka öyle. Şey geçmiş. Avrupa'da aman göç yasası değişmiş. Federal parlamentodan geçmiş. Çok güzel. Yani Almanya'ya göç etmek kolaylaşacak. Mavi kart uygulamasıyla gelecekler. İşte üniversite mezunları. Sonra turist vizesinde gelip iş bulabilirsen kalabilirsin. Yani gerisi geriye dönüp Türkiye'de iş vizesi mi ne yapmana gerek yok. Her şeyi burada yapabilirsin. Aile birleşimiyle gelenler anladığım kadarıyla tek eşini ve oğlunu değil de annesini babasını falan da getirebilir. Yani bayağı bir kolaylaştırmışlar ve kendilerine yeni bir hayat arayan insanlar, ne bileyim çoluğu çocuğu için daha güzel bir hayat isteyenler için bence müthiş bir fırsat. Yani Almanların dediği gibi bu en modern ve en güzel göç yasasıymış bugüne kadar alınan. Yani herkese göre olmayabilir Almanya. İnsan bazen her şey çok güzel. Ne bileyim her şey o kadar güzel görünüyor ki. Değil mi? Demokrasisi, kanunu falan ama yine de ayak uyduramıyor. Burada komşularımız var. Hatay'dan gelmişler. Depremzedeler. Ve yani burası benim toprağımın yani şu kadar tırnağı bile olamaz falan diyor kadın. Yani kendi ülkesini istiyor. Yani tabii herkese göre değil o göç. Herkes kaldıramıyor. Gelmişler ama beğenmiyor. Misal. Gelip de yani Allah'ım kurtuldum deyip şükredenler de çok. Yok ben toprağıma döneyim diyenler de çok. O yüzden herkes için değişir. Herkes için alışma süreci evet çok zor. Zor ama alıştıktan sonra her şey normal. Bizim için de zordu. Çok zordu. Yani vizeye de ihtiyacımız yoktu. Çalışma iznine de ihtiyacımız yoktu. Yani her şey açıktı. Geliyorsun, kimliğinle giriyorsun, işte bulabilirsin, her şey bulabilirsin. Ama yine de zor oluyor. Her değişim, her yenilik biraz sancılı olur. Ama isteyen varsa misal aranızda falan işte fırsat. Çok güzel bir şey bence. Dün izledim haberleri.
İsteyenler için. Yani bunu yapabilme şansı veriyorlar en azından. Yapabilirsin, yapamazsın. Bir yıl yaşarsın, dönmek istersin, değil mi? Ama en azından bir denemiş olur insanlar. O şans ellerine geçmiş olur. Benim için güzel. Bence güzel bir haber. Siz ne dersiniz? <laughs> Güzeldir. Ama bu bir tek Almanya için geçerli galiba. Değil mi? Bütün Avrupa ülkeleri için değil. Çünkü bu sadece Almanya'nın yani Federal Meclis'ten geçirdiği bir kanun. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum her biriniz için. Sonra ben ne yapıyorum? Bugün hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Yemeğim var. Çorbamı yaptım dün. Pastayı da yaptım. Böyle oturuyorum. Sadece sildim, süpürdüm yerleri. Çamaşırlarım var. Onlar böyle. Çamaşır makinesi yıkıyor zaten. Ben ne yapayım? Ben de şeker patlatıyorum. Oturuyorum. Öyle. Günüm geçiyor. Bugün cumartesi. Benimkilerin son günü. 2 gibi geliriz dedi eşim. Yani hafta sonunun tadını çıkaracağız. Gerçekten. Ve yarın ne? Yarın pazar değil mi? Yarın pazar. Herkes evde. Haftaya da benimkiler ikinci vardiya. Saat 10'dan. Saat 10'dan işte 7 olur falan. Haftaya da bayram ya. Ne yapalım? Burada işte bayramlar da olmuyor. Çalışıyoruz. Ya bir bayramda bile hiç dinlenmedik ya. Hiç uz gelmedi. <laughs> Tek Almanların bayramlarında dinleniyoruz. Ona da şükür. Ona da şükür. Sağ sağlam olduktan sonra her gün bayram da. İşte çarşambaya geliyor galiba bayram. Neyse. En azından birkaç gün. Sonra bakalım. Zaten bayram olsa ne yapacaksın? Eski bayramları yok ki. Anneanneme giderdik. Kurban kesilirdi. Anneannem yemekler yapardı. Dedem, çocuklar falan herkes, dayımlar. Bir toplanırdık orada. Hep birlikte yemek yerdik. Çok lezzetli gelirdi. Çok tatlı gelirdi. İşte o bayram olsa tek onları özlüyor insan gerçekten. Yoksa ama Türkiye'de bayram tatili var değil mi? Bayram tatilini 9 gün diye duymuştum. Bayram tatili iyisiniz, hadi iyisiniz. Herkes gidecek böyle ailesi olan annesi babasının yanına, kardeşleriyle birlikte. Böyle büyük kalabalık bir aile olunca bayram o zaman bayram değil mi? Bir araya gelince böyle Almanya'da bayram bu kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Köyde olsak başka olurdu tabii. Ama ne yapalım? Buna da şükür. Buna da şükür.
Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunları dün bakkaldan aldım. Günlük taze yufka diyor. Ama tarihi 6 Kasım'a kadar. <laughs> Ne kadar günlük ne kadar taze bilemeyeceğim. Ama ablam dedi güzelmiş. Şimdi biraz ayçiçek yağı, biraz zeytinyağı. Oh, zeytinyağı diyorum ya, tereyağı. Tereyağı arkadaşlar. Bir de konuşabilsem. Hep yanlış söylüyorum bazı şeyleri. Neyse siz beni düzeltiyorsunuz sonra. Eritip ve sonra bana ablam TikTok'ta mı nerede bir yerde görmüş. Onu gösterdi sabah. Ah kız dedim ne güzel duruyor ama böyle pof pof kabarmış. Fakat maden suyuna ihtiyacım var. Ablamda var ve unuttum. Almayı unuttum. Şu an oraya bir gitsem mi diyorum. Yoksa ben soda bikarbonat mı kullansam? Bilemedim ama maden suyunu yapıyorlar. Ben de onu öyle yapayım değil mi? Bence öyle yapayım. Hemen gidip alsam üşenmesem mi? Börek yapacağız hep birlikte. Ay, çok heyecanlandım. İnşallah olur benimki de öyle. Tam o kalıp da var bende. O şeyin kullandığı bir kalıp. Bakalım. Bir kısayım yanacak. Ya da komple kapatayım. O erisin kendi kendine. Hemen gidip geliyorum. Hemen gittim geldim. Bakın aldım maden suyunu. Bakalım yapabilecek miyim? Şimdi başlıyoruz. Hiç tarif veremem ya ben. 3 tane yumurta kırdım. 3 yumurta kırınca 3 kaşık yoğurt koyacağım. Bu içine mi, sosuna mı, nesine bilmiyorum. Sadece böyle o kadar kısa bir video ki böyle yani saniyelik tak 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 gösteriyor, konuşmuyor da. 3 kaşık yoğurt. Biraz tuz. Tuzum nerede? Aa, tuz kalmamış. Şuradan alayım. Hı. Ama çok yağlı yapıyorlar. Yani benim gördüğüm bayağı bir yağ. Ben de erittim tereyağını falan. İşte bunu bir güzel karıştıracağız önce. Şimdi bunun gürültüsü gelmesin size. Karıştırmanın, çırpmanın yani. Nerede benim çırpıcım? İlk defa böyle bir börek yapacağım. Beceremem pek. Bu da benim yüzümü takip ettiği için gösteremiyorum. Böyle bir, biliyorsunuz işte. <laughs> Yoğurtla yumurtayı karıştırdıktan sonra, tuzunu koyduktan sonra bir güzel karıştıracaksınız değil mi? Böyle maden suyunu ekliyorsunuz.
Böyle üzerine geçecek bir şekilde. Ama bu kaç böreklik onu bilemeyeceğim. Niye? O yüzden ana köpük köpük oldu bu. Ama çıkardığında böyle pof pof da o börek ya. Şey olur benim de öyle. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Adam böyle bir şey kullanıyor. Ama onunki daha büyük. Benim küçücük. Ben birkaç tane yapabilirim. Yani basit görünüyor, kolay görünüyor. Bir tane böyle başka büyük yok bende. Bir bakayım yine de ben. <laughs> Ve bu şekil verdiği için böreğe önce böyle deneyeceğim. Sonra normal tepside yaparım yani. Bir deneyeyim bakalım adamın söylediğini. Öncelikle bunu çok çok yağlıyor. Şunu. Ben de erittiğim sıvı yağ ve tereyağla bunu çok çok yağlayacağım. O bayağı bir bol koyuyor yağını. Ben hiç hayatımda bu kadar yağlı börek yapmadım. Ama belki püf noktası oradadır. Bilemeyiz. Böyle. Fakat yine içimde bir şüphe olmayacak bu. Niye? Adamın şeyleri çok inceydi. Pazıları. İnceciktiler yani. Bakalım benimkiler nasıl? Bilemeyeceğim. Şöyle yapayım. Umarım benimkiler de böyle ince de, pek ince değil yani, böyle kopuyor falan. Taze yufka diyor da ne kadar taze görüyorum. Görmüyorsunuz da siz şu anda. Dur bakayım. Neyse bir denemiş olurum en azından. Böyle koptu şimdi bu. Adam bunları, ay nasıl göstereceğim ben size bunu. Şöyle. Kaşıklarım da çıkıyor. Şöyle koyuyor. Ve birkaç tane koyuyor. Keşke o şeyden alsaydım ya ben. Neydi o? Baklava. Baklava şeyleri olur ya. Bunlar böyle incecik. Bakar mısınız? Kırılıyor bu. Yine olmayacak. Yine beceremeyeceğim. Neyse. Bunun uzun olması gerekiyordu. Bence. Çünkü sonra üzerine kaplıyor. Nasıl olacak? Şunu şöyle koysam. Ah. Şeyi ne yaptım? Fırçam nerede? Buldum. <laughs> Fırçamı buldum. Bir daha yağlıyor. Ve gelelim püf noktasına. Püf noktası ne? Adamın söylediği. Bunu böyle buruşturup buruşturup şu şeyin içine atıyor.
Şöyle şöyle diziyor. Bakalım ben de öyle yapayım bakalım. Ne olacak. Ama bu güzel. Benim yufkam kalın. Ama neyse bir şey olsun da bu güzel olursa diğerini peyniri de katacağım içine. Şu an peyniri ziyan etmek istemedim. Peynirim değerlidir, kıymetlidir. Şöyle. Bence benimki olmayacak çünkü adamın hamuru böyle durmuyordu. Neyse. Şimdi üzerini kapatacak bir şekilde bir tane bulabilsem. Hı. Şu kapatıyor galiba. Ve böyle katlıyordu adam. Böyle. Ve üzerini komple komple yağlıyor. Ben de çok yağ eritmişim ya. Bu kadar çok yağ ne yapacağım Zeynep yani. Yine gözüm doymamış yine. Bu yağ da bunu biraz yumuşatır diye ümit <laughs> ediyorum. Ay böyle bir şey. Hadi bakalım fırına verelim ne oluyormuş. Ve ilk böreğim hazır. Şöyle. O adam böyle kesmişti. Ve böyle böyle yapıyordu. Evet oldu. Tam becerememiş olabilirim. Ama nasıl güzel. O tereyağından kaynaklanıyor bence. Muhteşem tadı. Şöyle. Biraz daha dursa mıydı acaba? Biraz sıcağa gitmesini bekledim. Üstü tabii katır kutur. İçi yumuşacık. Ay. Umarım olmuştur ya. Ben bunun olup olmayacağını bakacaktım ya önce. Onu bekleyemedim arkadaşlar. Hemen bir tane daha attım fırına. Dedim şimdi her şey varken borcamıma koyayım. Bir tane daha peynir de koyayım. Olur o. Tuzdur, odur, budur giriyor içine. Yumurta, süt, neydi o? Yoğurt falan. Dedim olur. Yeriz. Olmasa da yeriz. Ben bir tek beceremiyorum işte. Onun böyle güzel bir yapmayı beceremiyorum şu şeyleri, börekleri. En sevdiğim şey. Ama işte ama çok güzel, lezzetli. Diyet miyet hak getire. Diyet falan yok arkadaşlar. Yiyoruz. Hı, böyle. Ve bu da ikinci böreğim. <laughs> Bu peynirli olan. Tek bekledim sıcağa gitsin. Yani sıcak oluyor ya. Ama şunlar <laughs> üzerinde durmamış. Ay düşüyorlar. Tabii ıslak olmadığı için. Ve ben de görmedim. Sizlerle birlikte görelim. Nasıl alacağım ben bunu?
Aman Allah'ım. Şu üzerindeki kabukları böyle atıyorum ağzıma. O kadar lezzetli ki tereyağından. Bol tereyağlı yaptık ya. Çok güzel kokuyor. Tamam. Adamın gibi pof pof değil. Fakat önemli mi? Hiç değil. Lezzeti muhteşem. <laughs> Nasıl mutluyum. <laughs> Yani tadı var en azından. Görsel olarak bir şeye benzemiyor olabilir. Şöyle minik bir borcama yaptım. Hala var. Şeylerim, yufkalarım var. Ve yapabilirim. Bir daha yapabilirim ama şu üzerindekiler kıtır kıtır. Sosundan üzerine de dökebilirdim değil mi? Bence dökebilirdim. Böyle dağılmayacaktı üzeri. İçi çok güzel. Diğerinden de attım. Muhteşem. Bu peynirli. Şimdi bunu oturuyorum. Gömüyorum bunu. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki gömmeyeceğim. Ama bir parça yiyeceğim. Evet, bir parça yiyeceğim çünkü saat 1.30'a geliyor. Öldüm açımdan. Evet, diyet yapmıyorum. Yani siz de farkındasınız. Surat oldu yine tepsi gibi. Fakat yani ikinci çenem gıdım mıdım ne diyorsanız hiç önemli değil <laughs> benim için. Fakat yine de o açlık süresini biraz uzatıyorum. Sabah kahvaltı yapmıyorum. Uzatabildiğim kadar. 1 olur, bazen 12 olur duruma göre. Şimdi yarın hepsi evde. Büyük ihtimal uzatamayacağım. Sabah ille bir şeyler yapılacak. Ama ay telefoncuk. Telefonum geldi. Annem arıyor. Bakayım. Alo. Evdeyim. Nerede oğlum? Geçtin mi bu sabah? Bahçeye gittik. <laughs> Pufi beni çakala götürdü. Ya bunu dedi hadi birlikte gidelim bahçeye. Ben sabahla gitmeyeyim oraya ama. Ve oyalandık, kahve yaptık. Oturduk sabah sabah bahçede. Ve annemle konuştum. <laughs> Sabah bana gelmiş. Siz nerelerdesiniz diyor. Dedim işte biz de sabah ne bileyim geleceğini annem. Bir çıktık bahçeye. Normalde gitmem. O da biliyor. Ben bir 5-10 dakika oturdum dedim. Nerede? Bir sabah bahçeye gittik. Kahve içtik orada. Yani niyetimiz o değildi evden çıkınca. Fakat mecbur kaldık. Ben de bunları yiye yiye bekliyorum. Benimkiler gelsin diye. Öyle. Bugün de yarıladık. Geçti. Hava yine müthiş. Çok sıcak değil demeyeceğim. Büyük ihtimal çok sıcak. Ben burada gölgede falan fark etmiyorum.
Sıcaklığı işte evin içi serin. Dışarısı soğukken evin içi sıcaktı. Dışarısı sıcakken evin içi soğuk, serin oluyor. Öyle mi olması gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Ama yağmur yağar diye minderlerimi koymadım koltuklarıma. Hala koymadım. Çünkü bekliyorum. Şimdi hafta sonu çok güzel havalar veriyorlar. Öyle de olsun zaten. Tişörtüme bakın. Bu tişörtüm XL. Hep böyle büyük alırım. Rahat edeyim evde diye. Böyle büyük büyük olsun. Öyle patates çuvalı gibi gezmek istemiyorum. Sevmiyorum öyle. Böyle bedene yapışır ya. Yani şişman olduğumdan değil yani, nasıl şişmanlar var. Yine öyle geziyorlar. Başkasını görünce hoşuma gidiyor. Kendimi de sevmiyorum. <laughs> Ben de öyle bir tipim. Ne yapalım? Kaçayım ben artık. Değil mi? Her gün başınızı şişire şişire. Onu yaptım, bugün yaptım. Bunu yaptım. Bugün de hiçbir şey yapmadım. Tek börekten başka. Bayağı da zamanımı aldı. Yani onu bekliyorum böyle, aman yanmasın, aman olmasın. Ama lezzeti müthiş müthiş. Bir ısırık aldım. Bir ısırık. Mişum da yatmış orada. Bu kadar tüylü bunlar. Böyle tüyleri var ya uzun uzun. Ha, güneş arıyorlar. Yani güneşe yatıyor. Ben onun yerinde olsam gölgeye yatarım. Ama onun yerinde olmadığım için bilemeyeceğim. <laughs> Kaçayım artık. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.